T R T Dünya Gündemi'nden merhaba. Programda siyasi krizle çalkalanan Bulgaristan ve askeri darbenin sebep olduğu istikrarsızlığın sürdüğü Mısır'daki son gelişmelere bakacağız. Bir ayı aşkın bir süredir Bulgar hükümetinin son olarak istihbaratın başına tartışmalı bir ismi getirmesiyle başlayan protestolar aralıksız devam ediyor. Erken seçim ve sistem değişikliği isteyen Bulgarlara gerek hükümetin gerekse aşırı milliyetçi unsurların bakışı nasıl? Şu an ülkede nasıl bir siyasi sistem işliyor? Sofya'dan canlı bağlantılar ve özel konuklarla anlamaya çalışacağız. Ardından da dün gece saatlerinde ordunun Mursi taraftarlarının müdahalesine, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen üst düzey yetkililerinin açıklamalarına ve son gelişmelere bakacağız. Kahire'den de canlı bağlantımız olacak. Ben Ayşe Süberker, T R T Dünya Gündemi başlıyor. Bulgaristan'da on iki Mayıs'ta erken seçimle göreve gelen Oreşarski hükümetinin istifası için başlayan protestolar bir aydır sürüyor. Başkent Sofya'da eylemlerini otuz dört gündür aralıksız sürdüren göstericiler erken seçim çağrısı ve rejimde sistem değişikliği için seslerini duyurmaya çalışıyor.
Bulgaristan'da on iki Haziran'da başlayan hükümet karşıtı gösteriler sürüyor.
Bulgaristan'da hükümet karşıtı protestolar artık tam bir aydır devam ediyor ve asla hızı kesilmiyor. Özellikle Oreşarski hükümetinin istifası sloganıyla atılan e, bu bütün bu eylemler her sabah saat sekizde meclis önünde başlıyor. İstifa ve mafya sloganlarıyla birlikte Oreşarski hükümetinin ve ittifak ortaklarının iktidardan çekilmesi isteniliyor.
Parlamento önünde her sabah saat sekizde toplanan kalabalık sabah kahvesi eylemiyle meclisi çembere alıyor. Hafta sonları protestocuların sayısı otuz kırk bine ulaşıyor. Binanın karşısında bulunan Rus anıtı çevresinde çadır kuran eylemciler hükümet istifa edinceye kadar orada kalmaya kararlı. İstifa ve oligarski git sloganları atan eylemciler, siz Bulgaristan için zararlısınız ve kovuldunuz yazılı pankartlar açıyor. Protestocular düdüklerle ve vuvuzellalarla seslerini duyurmaya çalışıyor.
Göstericiler Plamen Oreşarski Başbakanlığındaki hükümete tepkili. Eylemciler, Hak ve Özgürlükler Hareketi desteğindeki Sosyalist Parti hükümetini zenginlere imtiyazlar sunan, yolsuzluğa batmış ve şeffaf olmayan bir iktidar olmakla suçluyor. Yoğun olarak başkent Sofya'da süren protestolar, gençlerin, güzellerin, entellerin, aydınların eylemi olarak niteleniyor. İşçi kesim, emekliler ve köylülerin gösterilerin dışında kalması ise tepki çekiyor. Şubat ayında yüksek elektrik faturalarına karşı ayaklanan halk, Boyko Borisov hükümetini istifaya zorlamıştı. Bu eylemlerden farklı olarak protestocular maddi talepler değil, genel değişim istiyoruz, sistem kökten değişmeli diyor. Başkent Sofya'daki eylemlere çok sayıda gazeteci, yazar, şair, sanatçı, müzisyen ve aydın katılıyor. Oreşarski hükümeti ise şimdilik sokaktan gelen baskıya kulak vermiyor.
Ve tüm bu protestoların başlama nedeni geçen ay Ulusal Güvenlik Ajansı Başkanlığı görevine Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi Milletvekili Delyan Peevski'nin getirilmesiydi. Bulgaristan'da medya imparatorluğunun veliahtı olan Peevski tartışmalı bir isim.
Bulgaristan'da sular durulmuyor. Üyelerinin çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi Milletvekili Delyan Peevski'nin Ulusal Güvenlik Ajansı Başkanlığı adaylığına kabulü ülkede tepkilere neden oldu. Cumhurbaşkanı Rosen Plevniyev'in Peevski'nin atanmasına karşı çıkmasının ardından birçok şehirde protestolar yaşanmaya başlandı. Varlıklı bir aileden gelen otuz iki yaşındaki Peevski'nin annesi Irena Krasteva, ülkede birden fazla günlük, haftalık gazete ve televizyon kanalını bünyesinde bulunduran Yeni Bulgar Medya Grubu'nun sahibi. Bulgaristan'daki en varlıklı isimlerden biri olan milletvekili Peevski'nin ailesine ait medya grubu uzun süredir tartışmalara neden oluyordu. Peevski'nin ailesine ait medya organları dört yıl süreyle eski Başbakan Boyko Borisov hükümetine destek vermişti. Daha sonra ülkede on iki Mayıs'ta yapılan erken seçim öncesi Peevski'nin sahip olduğu medya kuruluşları ani bir kararla Borisov'a sırtını döndü.
Ardı ardına düzenlenen protestolar ve gösterilerin ardından Peevski, Ulusal Güvenlik Ajansı Başkanlığı görevinden vazgeçtiğini ve görevden çekileceğini açıkladı. Bunun üzerine toplanan Bulgaristan Meclisi, Medya İmparatorluğu'nun veliahtı olan milletvekili Delyan Peevski'nin Devlet Milli Güvenlik Ajansı Başkanlığı'na atanmasını oy birliğiyle iptal etti. Ancak bu da gösterileri dindirmeye yetmedi. Zira Peevski'nin atanmasıyla başlayan gösterilerde bir süre sonra yolsuzluğa bulaşmış tüm siyasetçilerin istifası talep edilmeye başlandı.
Ve şimdi de Sofya'ya gidelim. Temsilcimiz Sevda Dükkancı ile konuşalım. Ülkedeki son durumu otuz dört gündür devam ediyor dedik. Aslında en önemli sebeplerinden biri de Milli Güvenlik ve İstihbarat Dairesi'ne Peevski'nin atanmasıydı. Fakat şimdi senin de aktardığın gibi iki aday yarışıyor. Bu yarışmada son durum nedir ve bundan sonra Peevski madem bu kadar dikkat çektiyse yerine gelecek olan adayda ne gibi özellikler aranması bekleniyor?
Evet Ayşe, çok haklısın. Çok aranan özellikler o kadar fazla ki, çünkü Plamen Oreşarski de başta olmak üzere Oreşarski hükümeti büyük bir hata işlediğini, Peevski gibi tartışmalı bir kişinin böyle gerçekten çok önemli Bulgaristan milli güvenliği adına anahtar konumdaki bir daireye başkan atanmasını bir hata olarak kabul etti. Ama görülen o ki otuz iki günden beri sular gerçekten durulmuyor. Bugün yine Millet Meclisi'ne bağlı Milli Güvenlik Ajansları ve Dairelerini Kontrol Komisyonu özel bir toplantı düzenledi ve bu oturum içerisinde iki aday çok ummalı bir şekilde, çok dikkatli bir şekilde dinlenildi. Her ikisinin de hem Bulgaristan Sosyalist Partisi hem de Başbakan tarafından önerilen iki isim. Bu kez tabii Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin adayı olmadığını da belirtmek istiyorum. Önceliklerini belirttiler. Bu kez her iki aday da şimdiye kadar Dans Milli Güvenlik'te çalışmış kişiler. Onların başlıca bugün beyan ettikleri öncelikler arasında özellikle yolsuzlukla mücadele, kaçakçılık, uyuşturucuyla, uyuşturucu ve diğer maddelerle ve organize suçlarla mücadele ön planda yer aldı ve hemen bundan sadece yarım saat önce İçişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Svetlin Yovçev açıklamada bulundu. Her iki aday da bizim açımızdan uygundur dedi. Tabii bu konuda kararı Başbakan Plamen Oreşarski'nin alması bekleniyor. Çünkü bundan önceki adayda da olduğu gibi tüm sorumluluk tabii ve bunun bütün bu seçimin tüm yükü Başbakanın üzerinde olacaktır. O yüzden dediğim gibi çok dikkatlice alınacak bir karardır ve kesinlikle de acele edilmeyecek.
Peki şimdi yolsuzluk konusunda Bulgaristan'ın e, kötü bir karnesi olduğunu biliyoruz. Bu Avrupa Birliği raporlarında da sık sık dile getiriliyor. Hatta üyelik içinde olmazsa olmaz deniyordu ama pek bir değişiklik olmamış gibi gözüküyor. Şimdi protestolar e, bir ayı aşkın süredir devam ediyor dedik.
E, ve protestocular bir takım e, değişiklikler istiyor. Aslında sistemin kökten değişmesini istiyor. Burada hangi değişiklikler, sistemin kökten değişmesi ne anlama geliyor ve nasıl bir sistem var? Kısaca bize onu da anlatır mısın?
Sistemin değişmesinden bahsederken hemen şunu belirtmek istiyorum. Özellikle eski rejimle bağlantısı olan, özellikle eski siyasi sistemde yer almış kişilerin ve bu o, e, statükonun değişmesini istiyor. Başta da gençler olmak üzere. Gençler şimdiye kadar kesinlikle yolsuzluğa, kesinlikle hiçbir kara şemalara karışmış olmayan isimler istiyor. Bulgaristan'da bir demokrasi sistemi mevcut, parlamenter sistem mevcut. Fakat şu an malum parlamentoda en büyük temsile sahip GERB Partisi'nin meclise girmiyor olması, parlamentonun ne şekilde çalıştığı, ne kadar başarılı olacağı konusunda şüpheler uyandırıyor. Dolayısıyla yeni isimlerle erken seçimden ziyade sistemin değişmesi, yeni bir seçim yasasının gelmesi ve seçimlerin de, seçmenlerin daha fazla majoriter yani tercihli bir oya gitmesi konusunda sesler yükseliyor Ayşe.
Pekala Sevda, teşekkürler. Sofya'dan aktardı bize son notları. Programın ilerleyen dakikalarına yeniden gideceğiz Bulgar başkentine. Gençler gençler demiştik. Protestoların, e, protestocuların bir kısmı Millet Meclisi önünde çadırlarını kurdu. Sabah kahvesi eyleminden sonra gençler burada kalıyor ve hükümetin istifasına kadar da bu meydandan çıkmayacaklarını söylüyorlar. Onlara göre en doğru seçenek iktidarı ön yargılardan ve geçmişin bozuk yönetim modellerinden uzak olan gençlere bırakmak.
Bulgaristan'daki gösterilere özellikle gençlerin katılımının yoğun olması dikkat çekiyor. on beş yirmi dört yaş arasındaki işsizliğin rekor seviyelerde olduğu Bulgaristan'da gençler sistemin tamamen değişmesi gerektiğini savunuyor. Meclisin önünde çadır kurarak eylem yapan çok sayıda genç, erken seçime gidilmeden protestolarını sonlandırmamak konusunda kararlı.
Интерес на гражданите, назначавайки Делян Пеевски, което беше и първосигналната най-естествена реакция на абсолютно всеки един гражданин на държавата, независимо било той политически заинтересован от ситуацията в страната или не.
Bu sistemin çalışmadığı çok açık ortada. Delyan Peevski'nin atanmasıyla siyasete ilgi duyan duymayan herkes buraya akın etti. Bu halkın doğal içgüdüsel tepkisi oldu. Bizler artık burada çadırlarda kalıyoruz.
Първосигнално всички станаха и дойдоха тук, още в първия ден на тези протести.
İstifaya kadar da burada kalacağız, gitmeyeceğiz.
Ами ние лично от тази вечер вече...
Onlara göre meclisin denetiminde halkın daha fazla söz sahibi olması gerekiyor.
Това е писмо с моите лични искания и предложения за това какво може да се направи в момента, да се сформира една гражданска група, която да упражнява контрол над...
Bulgaristan'ı seviyorum diye özel bir mektup hazırladım. Kendi isteklerimi yazdım. Bir vatandaş grubu oluşturulsun ve parlamento kararları üzerinde denetimi sağlasın gibi maddeler var.
А, а...
Cuma günleri mecliste bakanlar ve milletvekilleri parlamenter kontrol toplantısı yapıyor.
Да, и това се случва в днешния ден, който е, който е ден за парламентарен контрол и то граждански контрол, упражняван върху Хората във въпросната сграда.
Bizler bu denetimin vatandaşlar tarafından yapılmasını istiyoruz.
Gençlere göre çözüm erken seçimle siyaset sahnesinin yeni isimlere bırakılması.
Ние сме тук вече двайсет и девет дни, протестираме в България, защото искаме оставка на българското правителство и специално на кабинета Орешарски, защото това е едно правителство, което тотално не чува исканията на народа, а, продължава да управлява по един много стар модел, който е обвързан с олигархически кръгове и не действа в интерес на държавата.
Küçük bir iş çevresi yararına çalışan bir hükümet var. Politikaya yeni kişiler, yeni isimler girmeli. Geçmişin yükünü üzerinde taşımayan kişiler olmalı. Yönetim eski siyasi modelin ağırlığından ve ön yargılarından uzak, seksenli doksanlı yıllarda doğan gençlerin eline geçmeli.